Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Hemen satır başlarıyla hatırlatmaya çalışayım. Fenerbahçe'de 5 imza için hazırlıklar devam ediyor ve kim bu isimler, onları sizlere birer birer açıklayacağım. Arda Güler imdada yetişti desek doğru olur. Hem Fenerbahçe açısından hem de Gençlerbirliği açısından. Ama pazarlıklarda ilginç noktalar var. Onları da sizlerle paylaşacağız. Ve Jorge Jesus bir santrofor transferi için startı verdi. O isme de onay verdi. Onu da özellikle söyleyeriz. Hızlı ve yıpratıcı bir santrofor. Ayrıca santroforla ilgili transfer haberinin İtalya'dan da geldiğini hemen vurgulamamız gerekiyor. Yine Fenerbahçe'ye kuzeyden bir transfer geliyor. Genç bir yıldız adayı geliyor. Onun ismini de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ve yine önemli noktalardan bir tanesi, Napoli ısrarından vazgeçmiyor. O oyuncu illa da bize gelecek diyor. Kim o oyuncu, onu söyleyeceğiz. Güney Kore transferi biliyorsunuz Kim Min-jae ile çok verimli olmuştu. Şimdi Kim Min-jae'nin yanına, yani gitmesine rağmen benzer bir oyuncu daha alıp onu pazarlamak isteyen bir Fenerbahçe var. O isimle ilgili de bilgiyi vereceğim ama bu kez rakipleri var Fenerbahçe'nin. Ve gerçekten de çarpıcı bir gelişme olarak size sunmuştuk Samet Akaydın transferini. Samet Akaydın transferinde pürüzler var. Ne o pürüzler? Çözülemez mi? Onu da özellikle vurgulamaya çalışacağım. Hemen şu satır başlıklarını verdiğim, satır başlarıyla size tanıtmaya çalıştığım haberlerin detaylarını vermeye çalışacağım. Öncelikle beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı sesimizin daha geniş bir kesime duyulmasını sağlıyor. Bu küçük bilgiyi paylaştıktan sonra başlayalım. 5 imza dedik Fenerbahçe'de. Kim bu 5 imza? Onları hemen sizlerle paylaşalım. Bu 5 imza Alioski, Valencia ve Altay Bayındır. Bunların sözleşmeleri bitiyor ve Fenerbahçe bu 3 isimle sözleşmelerini uzatarak devam etmek istiyor. Çünkü Alioski'nin kiralık sözleşmesi var. Valencia'nın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. 2 yıllık uzatma ve Jorge Jesus'un onayıyla gerçekleşiyor. Bu da bir anlamda Jorge Jesus'un Bu sezon sonu değil, gelecek sezonu da planladığını gösteriyor ve Altay Bayındır'a da 4 yıllık bir teklif gerçekleşiyor. Peki bunun dışındaki iki oyuncu kim? Sözleşmesi bitenler dışında hemen onları da paylaşalım. Bunlardan bir tanesi İsmail Yüksek. Fenerbahçe ondan o kadar memnun ve geleceğini o kadar parlak görüyor ki 2025'te bitecek olan sözleşmesini uzatmak istiyor ve sözleşmesinin uzatmanın dışında bir şekilde ücretini de düzenlemek istiyor. 250 bin TL alıyor. Belki 2025 kalsa bile Fenerbahçe onun ücretinde bir düzenleme yapacak. Ve son imzada Crespo'dan, 2024'te sözleşmesi biten Crespo'nun da sözleşmesini uzatmak istiyor Fenerbahçe. Hemen bunu söyleyelim. Şimdi gelelim şu Arda Güler imdada yetişti başlığımızın altındaki gerçeklere. Şimdi Gençler Birliği Kulübü Başkanı Niyazi Aktaş dedi ki biz 2,5 milyon euro karşılığında anlaştık. Bunun karşılığında Fenerbahçe ayrıca bize %20'lik payın karşılığı 2,5 milyon euro 3-4 oyuncu verecek, biz seçeceğiz. Ayrıca 4 oyuncumuzu da Fenerbahçe'ye onlardan da belli ücretler alarak, yani 200 bin eurolar gibi bir kişi başına aşağı yukarı 700-800 bin euroluk bir rakamla da 4 oyuncumuzu tıpkı Arda Güler gibi Fenerbahçe'ye vereceğiz. Onlardan payımız %15 olacak diyor sözleşmenin başlangıcı böyle. O 4 oyuncuyu da şimdi sizlere açıklayacağım. Peki Arda Güler nasıl imdada yetişti? Bir, Gençler Birliği'nin transfer tahtasının açılmasını, transfer penceresinin açılmasını sağlıyor. İki, Fenerbahçe açısından önemli bir nokta. Hani şu 4 oyuncu teklif edilecek ya, giderler ya da gitmezler. Onu çok net olarak söylememiz mümkün değil. Ama o isimler de belli oldu. Gençler Birliği'ne teklif edilecek isimler Bruma, Lemos, bunlar net. Belki bir de Nazım Sangare isminden bahsediliyor. Bu 3 oyuncuyu verip Gençler Birliği'nin de kümede kalmasının sağlanması çalışmaları var. Bunu da özellikle söyleyelim. Peki kimler geliyor Fenerbahçe'ye? Onları başlıklarını söylediğim haberlerin hepsini açacağım. Onu söyledim. Kimlerin geldiğini hemen hatırlatalım. Hemen mevkileriyle birlikte söyleyeyim. Utku sol ayaklı bir 8-10 numara, driplingi de var. Hatta birçok kişi de Arda'dan daha hızlı ve yetenekli bir oyuncu, Arda kadar da yetenekli diyelim bir oyuncu diye bir bilgisi de var. Utku 1. Mahmut kanat ve forvet oynuyor. Hareketli bir forvet. Demek ki tam da Jorge Jesus'un istediği tarzda bir oyuncu. Can Bartu adını Can Bartu'dan alıyor. Can Bartu sağ sol bek oynuyor. Sağ ayaklı, hatta orta saha becerisi de var. Ve Yiğit Evin de Kanat oynuyor. Sağ ve sol kanat oynuyor. Ama sağ ayaklı sol açık olarak daha verimli oynayan bir oyuncu olduğunu hemen hatırlatalım. Şimdi demek ki Arda açıkçası birçok kişinin kaderini, kişinin ve kurumun da kaderini değiştirecek noktaya geldi. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Şimdi devam edelim isterseniz. Tabii söyleyeceğim Samet'te ne tür pürüz var diye. Hemen küçük bir takım içi bilgisi verelim. Luan Peres ve Nazım Sangare de takımla çalışmaya başladı. Bu noktada tabii yabancı stoper konusu biraz askıya alınıp yerli stoper konusunda devam edilecek gibi görünüyor. Bir başka önemli noktada Napoli illa da o transfer, ille o transferi istiyoruz diyor. O isim de Ferdi Kadıoğlu ama şu anda Ferdi Kadıoğlu ile ilgili bir tasarrufunun Fenerbahçe'nin olmadığını söyleyelim ve Joao Pedro'nun sakatlığı konusu hala muamma, belirgin bir durum yok. Ancak bildiğimiz bir nokta var. Cagliari'den teklif aldı, eski takımından gel dediler. Hayır, şampiyon olmadan gelmem, ben Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşayacağım düşüncesiyle gitmekten vazgeçti ya da gitme teklifini kabul etmedi. Şimdi bütün bunların ötesinde anlatacağımız bir santrafor konusu var ve bir de Samet Akaydın konusu var. Önce isterseniz şu Samet Akaydın konusundan mı başlayalım? Yok, biz sırayla gidelim. Fenerbahçe'ye kuzeyden bir transfer dedim. Kuzeyden transfer diyeceksiniz ki yani Fenerbahçe bu kadar çok mu transfer yapacak? Yok, bu transferin anlamı biraz farklı. Nikolas Landberg'den bahsediyoruz. Danimarkalı oyuncu, Midtjylland'da oynuyor. Sol bek. 2024'e kadar sözleşmesi var. Neden farklı dedim bu transfer? Çünkü 21 yaş altı olduğu için yabancı oyuncu statüsünde oynamayacak ki Danimarka'nın 21 yaş altı milli takımında da 5 kez forma giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu oyuncu 21 yaş altına yabancı konusunda Fenerbahçe'yi zora sokmadan transfer edilecek oyuncu ki sol bek konusunda biliyorsunuz işte Ferdi orayı takviye yapıyor. Alioski var. Onun dışında sol bek konusunda ciddi Lincoln'ü zaman zaman kullanıyor ama tam bir sol bek olarak kullanmıyor hoca. O sol beki düşünüyor kuzeyden. Bakalım Fenerbahçe ondan verim alabilecek mi? Hemen gelelim şu kim gibi olur mu dediğimiz başlığa gelelim. Bir santrofor biliyorsunuz Dünya Kupası'nda dikkat çekmişti. Gue Sung Cho'dan bahsediyorum. Bu noktada Avrupa'ya gidiyorum diye bir haber verdi. Yani kendi haber verdi. İşte bu müjdeli haberi Fenerbahçe'ye gidiyor şeklinde yorumlandı. 24 yaşındaki oyuncu Jeonbuk takımında oynuyor.
Şunu söyleyelim, bildiğiniz gibi 2022 Dünya Kupası'nda da 4 maçta 2 golle oynamıştı. Ama şöyle bir handikap var. Avrupa'ya gidiyorum dedi ama tabii Fenerbahçe rotası mıdır, ilk rotası mıdır onu net bir şekilde bilmiyoruz. Bildiğimiz bir şey var. Celtic ve Rennes oyuncuyu isteyen diğer takımlar. Şimdi gelelim o müthiş transfer konusundan, hızlı ve yıpratıcı forvetten önce şu Samet Akaydın konusunu artık çok dillendiği için biliyoruz. Samet Akaydın konusunda Fenerbahçe'nin önde olduğunu net bir şekilde herkes biliyor. Ancak orada bir küçük pürüz çıktı. Küçük diyorum, belki rakam olarak çok ciddi değil. Fenerbahçe 3,5 milyon eurolara çıkma durumunda. Adana Demirspor 4 milyon euro istiyor. Hadi burası çözümlenebilir ama burada önemli nokta şu. Adana Demirspor paranın nakit olarak ödenmesini istiyor. Fenerbahçe'de 3 taksit gibi ödemeyi taahhüt ediyor. İşte bu noktada acaba Galatasaray'da devreye girer mi nakit bir ücretle diye de herkesin kafasında bir soru işareti olduğunu söyleyelim. Ama gördüğümüz o ki Samet Akaydın Fenerbahçe'ye yakın. Ancak Fenerbahçe'nin onu transfer etmek için bir fedakarlık yapma zorunluluğu da buradan net olarak ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Ama şunu söyleyeyim, işte bu Luan Peres'in de takım çalışmalarına başlaması sonucu Willyan Rocha konusu biraz ikinci plana atıldı. Onu özellikle vurgulayalım ve gelelim şu santrafor meselesine. Şimdi Joao Pedro'nun belirsizliği ve işte Batshuayi, Valencia, Serdar Dursun, tamam, Jashua King, evet 3 tane oyuncu. Ama Fenerbahçe, Serdar Dursun daha farklı bir oyuncu kimliği olduğu için söylemiyorum. Fenerbahçe çift forvetle oynuyor. Yani Fenerbahçe'nin o bölgede 4 tane net forvete ihtiyacı var ki zaman zaman sıkıştığında bildiğimiz gibi Jorge Jesus oraya Rossi'yi de monte ediyor. Yani o bölgenin oyuncusu olmamasına rağmen keza Valencia'da böyle biraz daha tipik santrafor değil ama işte bu noktada acaba kim olur diye düşünüldü ve Aboubakar isminden bahsediliyor, El Nasır'dan, ama aldığım bilgiler Aboubakar konusuna Jorge Jesus'un sıcak bakmadığı, Jorge Jesus'un onay verdiği ve İtalyan basınına da yansıyan haberi sizlerle paylaşalım. Luis Muriel'den bahsedelim. Atalanta'nın oyuncusu bu sezon 9 maçta 1 gol 2 asist yaptı. Oyuncu bu sezon çok mutlu değil ama Atalanta için çok önemli bir oyuncu. 2023'te sözleşmesi bitiyor. Bir yıl opsiyonu var ama oynamadığı için mutsuz Kolombiyalı oyuncu. Onun için de gitmeye sıcak bakıyor. Sezon sonunda sözleşmesi biteceği için devre arasında gelebilir olasılığının yüksek olduğu İtalyan basınına da yansıdı. Peki Atalanta'daki durumu nedir? Genel durumu nedir? Genel durumunu şöyle söyleyelim. Son 4 sezonda 106 maçta 50 gol 20 asisti olan bir oyuncu. Son derece hızlı, sprinter, yıpratıcı bir santrafor. Tam da kısa boylu, çabuk, Yani Jorge Jesus'un istediği gibi bir forvet oyuncusu olduğunu, santrofor olduğunu söyleyebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.